Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve sevdiklerinize tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlarım, bu programımızda orucu bozmayan şeyler nelerdir? Bu hususu arz etmek istiyorum. Unutarak yemek içmek ve cinsi münasebette bulunmak, unutarak yapılan bu işler orucu bozmaz. Ancak oruçlu olduğunu hatırladığı anda bu işler yapmayı bırakması gerekir. Birinin unutarak yiyip içtiği görülürse, eğer yiyip içen adam güçsüz, zayıf ve ihtiyar birisi ise hatırlatmamak daha iyidir. Zira bu Allah'ın o kimseye güçsüzlüğüne merhameten orucunu unutturmak suretiyle ikram etmesidir. İkram ettiği bir rızıktır. Unutarak yiyip içen kimse güçlü, kuvvetli biri ise hemen hatırlatılmalıdır. İkincisi, uyurken ihtilam olmak, orucu bozmaz. Hanımını öpmek, elle tutmak, okşamak bu durumda meni gelmedikçe oruç bozulmaz. Kadına el sürmeden sadece bakmak veya şehevi konuları düşünmek suretiyle tahrik olup meninin gelmesi orucu bozmaz. Geceden cünüp olan kimsenin yıkanmayı sahurdan sonraya oruçlu vaktine bırakması orucu bozmaz. Ağza gelen balgamı yutmak bozmaz. Kafasından burnun içine gelen akıntıyı çekip yutmak bozmaz. Denize yahut başka bir suya dalınca kulağa su kaçması orucu bozmaz. İstek dışı olarak boğaza sigara dumanı gibi keyif verici bir duman girmesi orucu bozmaz. Boğazına toz veya sinek kaçmak, gözyaşı veya yüz teri ağza girecek olsa eğer bir iki damla kadarsa orucu bozmaz. Ancak tuzluluğu bütün ağız içinde hissedilecek kadar çok olup oruç hatırdayken yutulursa orucu bozar. Sahurdan dişleri arasında kalmış nohut tanesinden küçük bir şeyi yutmak, nohut tanesinden büyük olursa orucu bozar. Hariçten susam veya buğday tanesi kadar bir şeyi ağzına alıp yavaş yavaş ve tadı boğazına varmayacak şekilde çiğneyip yok etmek bozmaz. Kendiliğinden gelen kusuntu yine kendiliğinden geriye gitse ağız dolusu bile olsa orucu bozmaz. Kusma isteğiyle ağza getirilen az miktardaki kusmuk ise kendiliğinden içeri gitse orucu bozmaz. Fakat miktarı ağız dolusu ise orucu bozar. Kan aldırmak, göze sürme çekmek, derideki gözeneklerden, mesamattan içeri giren şeyler orucu bozmaz. Buna binaen vücuda sürülen yağ ve yıkanılıp soğukluğu içeri nüfuz eden su orucu bozmaz. Çünkü bunlar mesamat yoluyla içeri girerler. Deri, yani deri yoluyla. Baş veya karnındaki bir yaraya konulan ilaç vücuttan içeri girmedikçe oruç bozulmaz. Aşı ve iğneler orucu bozar mı diye bir soru aklımıza gelebilir.
İnsan vücudunda gıdalanmaya esas olan kanal ve yollar iki kısımdır. Birincisi, burun, kulak, ön ve arka yollar gibi tabii ve asli kanallar. Bunların herhangi bir yerinden vücudun iç kısmına geçecek olan maddeler ittifakla orucu bozarlar. İç kısma ulaşmayanlar ise orucu bozmazlar. İkincisi, ikinci kısım yollar ise sonradan meydana gelen arızi kanal ve yollardır. Vücuttaki bir kesik yara vesaire gibi bu yollardan içeri geçiş kesinlik kazandığı takdirde orucun bozulacağında yine ittifak vardır. Ancak iç kısma geçiş şüpheli durumlarda ise İmam Ebu Yusuf'a ve İmam Muhammed'e göre oruç bozulmaz. İmam-ı Azam Hazretlerine göre ise oruç bozulur. Görüldüğü gibi İmam-ı Azam ile iki talebesi arasındaki ihtilaf esasla değil keyfiyet üzerindedir. Yani içe nüfuz katiyet kazandığı zaman onlara göre de oruç bozulmuş olmaktadır. Bir de iğne, mermi, ok gibi bir şeyin vücuda saplanıp vücudun içinde kaybolma durumu vardır ki bu durumda oruç bozulur. Ancak vücuda saplanan bu maddelerin bir kısmı vücut dışında kalırsa oruç bozulmaz. Bu genel kaideler ışığında iğne ve aşıları incelediğimizde şu durum ortaya çıkmaktadır. Çiçek aşısı gibi deri üzerinden yapılan aşı ve ilaçlamalar orucu bozmaz. Çünkü deri vücudun dış kısmını teşkil eder. Bunun dışında kalan iğne ve aşılar genel olarak damardan, kaba etten ve deri altından yapılmaktadır. Her üç halde de ilaç verilmeksizin vücudun derinliğine batırılan iğnenin bir tarafı dışta kaldığı için yalnız batırmakla oruç bozulmaz. Ancak içeri ilaç, su gibi maddeler enjekte edilirse oruç bozulur. Çünkü bu maddeler vücut içinde kararlaşıp yerleşir. Damardan verilen ilaçlar ise doğrudan doğruya kana intikal eder. Oradan organlara dağılır. Kaba et ve deri altındaki ilaçlar da yine içeriye nüfuz etmiş sayılır. Bu itibarla vücuda ilaç zerk etmek için yapılan aşı ve iğneler orucu bozarlar. Ancak kefaret icap etmez, yalnızca kaza kafi gelir. Önemli hastalığı olanlar zaten oruçlarını bozabilirler. Bunlara oruçlu halde yapılan iğne ile oruçları bozulur. Sağlık durumları düzeldiğinde oruçlarını kaza ederler. Bu gibi kimseleri mümkünse iğneyi geciktirerek iftardan sonra yaptırmaları daha iyidir. Ayrıca vücuda dışarıdan kan almak, ilaç almak gibidir. Orucu bozar. Fakat kan vermek orucu bozmaz. Bir diğer husus, abdestte ağza su verip geri boşalttıktan sonra arta kalan yaşlığın tükürük ile beraber yutulması orucu bozmaz. Son olarak da dişlerin arasında kalan kan az olup tükürük içerisinde kaybolmakta ise Bu kanın yutulması oruca zarar vermez. Ancak kan tükürüğe galebe çalacak çoğunlukta ise bunu yutmakta oruç bozulur. Evet değerli dostlarım, ibadetleri yaparken usulüne, adabına göre yapmamız ibadetin Allah katında makbuliyetine en büyük vesiledir. Tabi her şeyden önemlisi ihlasla, samimiyetle yapmak, bilerek yapmak, ibadetlerin rükünlerini, farzlarını, vaciplerini, bozanları öğrenerek ibadetlerimizi hassasiyetle yapmak çok önemli. Oruç ibadeti senede bir ay olduğundan dolayı çoğumuz belki bazı bilgileri unutabiliyoruz. Bilgilerin hatırlanması adına mutlaka kanalımızdaki oruç videolarını takip etmenizi tavsiye ederiz. Rabbim oruçlarınızı ve ibadetlerinizi kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.